Başlattım.
Şimdiye kadar e, çay e, taban fiyatı olarak e, verilen fiyatlar yıllardır yüzde on iki e, olarak hep verilmişti. İlk defa e, yüzde on yedi e, şeklinde bir fiyat verildi. Bu aradaki fark da altmış kuruşa tekabül ediyor yanılmıyorsam. Şimdi yüzde on yedi olmasına rağmen yeterli mi, yeterli değil mi? Bunun değerlendirmesini neye göre yapacağız? Ee, çarşı pazara göre yapacağız. Pazar fiyatlarına göre yapacağız. Şimdi e, bize verilen fiyat e, altmış kuruş ama pazara bakalım. Pazarda sarımsağın kilosu kaç kuruş? Sarımsağın kilosu düne kadar elli liraydı. Bugün otuz liraya indi. Yeni e, şey e, sarımsak geldi. Şimdi iki baş, iki baş sarımsak özellikle tartırdım. Kaç lira biliyor musunuz? sekiz lira. Yani bir kilo efendim e, çay fiyatına altmış kuruş veriyor. Efendim iki baş soğanın fiyatı seksen lira. Bunun dışında diğer fiyatları da e, aldım. Efendim kabağın kilosu yedi buçuk lira. E, papya biberin kilosu ne kadarmış biliyor musunuz? yirmi Türk lirası. Efendim muz on yedi buçuk lira. E, patlıcan yedi buçuk lira. Efendim havuç yedi buçuk lira. Çilek on beş lira.
on beş lira.
Fasulye on iki buçuk lira. Elma on lira, işte yedi buçuk lira arasında değişiyor. Karpuz altı lira. Kocaman karpuz. Efendim altı lira.
Kocaman değil, kilosu altı lira.
Erik, evet evet kilosu.
Yani kilosu yani. Kocaman karpuz dediği zaman.
Erik, erik yirmi T L. Soğanla patatesin kilosu biraz çayın altına düşüyor. O da soğan iki buçuk lira ama patates otuz beş şey üç buçuk lira. Buradan bir değerlendirme yaptığımız zaman çayın fiyatı, verilen fiyat çarşı pazar fiyatlarının çok çok altında. Bu nedenle müstahsil bu fiyatlardan e, kesinlikle e, mutlu olamaz, memnun olamaz. E, çayın e, net fiyatı, bir de ele geçen para dört lira veriyor ama üç bin sekiz yüz lira geçiyor. üç bin sekiz yüz kuruş.
üç bin yedi yüz seksen beş. üç bin yedi yüz seksen beş.
Evet, üç bin yedi yüz seksen beş e, elimize geçiyor. Dolayısıyla Ee, üç gün sonra da kontenjan uyguladı Çaykur. Üç gün sonra. Efendim dün e, elli lira şey elli kiloydu. Bugün yirmi kilo. Dün e, bahçeye giren e, müstahsil e, elli kilo vereceğim diye çayını topladı. Ama bugün e, alım yerine geliyor. Diyorlar ki yirmi kilo kontenjan. İyi de e, topladığı çay ne olacak? Nereye verecek? Dolayısıyla efendim e, müstahsil bu konuda da e, bir hayli e, sıkıntılı. E, şimdi e, Çaykur diyor ki çayınız e, bahçede kalsın, ben alacağım, merak etme diyor. Ama çay bahçede kartlanıyor. E, kartlanan çayı e, müstahsil e, vermek isteyince bu sefer eksper almak istemiyor. Şimdi burada Çaykur İdaresi, müdürlük e, müstahsile diyor ki çayını alacağım, bahçede kalsın. Ama şeye de diyor ki ekspere, hayır çayı taze çay al. Şimdi burada e, müstahsil e, idare ile çay arasında kalıyor. Şimdi kartlandırırsa çayı ne olacak? Ka- kartlanmaması lazım. O zaman çayını satmak istiyor. Kim alıyor? O zaman çayı efendim özel sektör alıyor. Özel sektör diyor ki ben diyor üç bin yedi yüz küsür lira vermem diyor. üç bin üç yüz lira veririm diyor. Ha, üç Çaykur'un verdiği fiyatı veririm ama diyor bir dahaki Mayıs ayında, yani iki bin yirmi ikinin Mayıs ayında veririm diyor. Ee, bu zaten para değerini ne yapmış oluyor o zamana kadar? Zaten kaybetmiş oluyor. Ee, dolayısıyla e, müstahsil e, çayını e, vermekte güçlük çekiyor. E, önemli olan, e, müstahsil için en çok önemli olan çayın fiyatından çok çayını satabilmesi, zamanında satabilmesi. Şimdi çayını zamanında satamayınca, çay efendim bahçede iken ne oluyor? Kartlanıyor. Kartlanan çay hem e, alınmıyor hem de kiloya gelmiyor. Şimdi kiloya gelmiyor. E, başka bir sıkıntısı daha var. Şimdi çay gecikiyor ya tarlada. İkinci sürüm gecikiyor bu sefer. İkinci sürüm gecikince efendim e, ikinci sürümde de efendim hem e, çayı geç alıyor, e, dolayısıyla üçüncü sürümü e, etkiliyor. Böylece silsileli bir şekilde çay üreticisi e, sezon boyunca çok zor e, durumda kalıyor. E, şimdi bu konuda bir de arkadaşlarımın da söyleyecekleri vardır zannediyorum. Ee, başka bir önemli konu daha var, biliyor musunuz? Şimdi çayın alımı gecikince e, başka bir sorun daha ortaya çıkıyor. O da bizim sahil kesimde yarıcılarımız var. Yarıcılarımız yüksek kesimlerden gelen e, Çay üreticileri. Onların çayı daha geç geliyor. Şimdi bizim çayımıza göre onların çayı daha geç geliyor. Geliyorlar onlar bizlerin çaylarını topluyorlar. E, topla, zamanında verildikleri zaman kendi çaylarına yetişiyorlar. Ama çay burada gecikince, çayı e, Çaykur almayınca efendim o zaman kendi çaylarına yetişemiyorlar. Böyle bir sıkıntı olur. Kendi çayları kartlanıyor bu sefer. E, bu durumda ne yapmak zorunda kalıyor müstahsil? E, elindeki çayı ucuza çıkarmak zorunda kalıyor. Kim istifade ediyor bundan? Özel sektör istifade ediyor. Özel sektör nasıl istifade ediyor? Özel sektör Çaykur'la işbirliği yapıyor. Diyor ki Çaykur'a alma diyor. Efendim Çaykur'da efendim kota koyup çayı almayınca e, bu sefer müstahsil çayını ucuza özel sektöre satmak zorunda kalıyor. Benim e, bu konuda şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Arkadaşlarımın da söyleyecekleri var. E, onlara e, sözü bırakıyorum. Teşekkür ederim.